Arkadaşlar, arkadaşlar, sizlere bir müjdemiz var, sizlere, sizlere müjdemiz var. Sevinç dolu içimiz, başlıyor eğlencemiz, başlıyor, başlıyor eğlencemiz.
Merhaba arkadaşlar. İnsanoğlunun yapmış olduğu çalışmaların birçoğunu artık gelişen teknolojiyle robot sistemleri yapmaya başladı. Buna yapay ağaçlar, yapay çiçekler ve daha birçok taklit çalışmalarını ekleyebiliriz. Peki tüm doğallığıyla yıllardır değişmeyen dünyanın en gözde mimarlarını tanımaya var mısınız? O halde başlayalım. 1. Kanatlarını saniyede 200 kez sallayan arılar saatte 24 kilometre hızla uçabilirler. 2. İnsanların gıda olarak kullandıkları tek böcek türüdür. 3. Arılar daha önce gördükleri insanların yüzlerini özelliklerine ve detaylarına dikkat ederek tekrar gördüklerinde tanıyabilirler. 4. Büyük iki göze sahipmişler gibi görünseler de aslında arıların 5 gözü vardır. O büyük iki gözün arasında arıların ışık yoğunluğunu yorumlamalarına yardımcı olan 3 gözleri daha bulunur. 5. Bal arıları iletişim kurmak için dans ederler. Bu dansa waggle denir. 8. Bir bal arısı günde yaklaşık 2000 çiçeği ziyaret eder. 9. Kraliçe arılar hayatları boyunca diğer arılardan farklı olarak yalnızca arı sütüyle beslenirler. 10. Bir kovandaki arıların çoğu dişidir. Ama yalnızca bir kraliçe arı vardır. Erkek arılara drone denir ve sayıları birkaç yüz adettir. 11. Arıların 500 gram bal yapabilmesi için yaklaşık 2 milyon çiçeği ziyaret etmeleri ve 88 bin kilometre yol kat etmeleri gerekir. 12. Bir arı hayatı boyunca bir çay kaşığı balın 1/12'sini üretebilir. 13. Bal doğal koruyuculara sahiptir ve içerisinde bakteri yetişmez. Örneğin Mısırlılara ait mezarlarda bulunan bal hala yenilebilecek durumdaydı. 14. Arılar yaklaşık 300 milyon yıldır dünya üzerindeler. 15. Balın rengi ve tadı arıların hangi çiçeklerden nektar topladıkları ile ilgili olarak değişkenlik gösterir. Evet, bu kadar faydalı ve üretken bir canlı elbette kendiliğinden oluşmamıştır değerli arkadaşlar. Hiç şüphesiz bizleri yaratan ve bu canlıya da hayat veren Cenab-ı Hak'tır. Ve Rabbimiz ibret almamız için şöyle buyurmaktadır. Rabbin bal arısına şöyle ilham etti.
Dağlardan, ağaçlardan ve insanların yaptıkları çardaklardan kendine evler edin. Bu ayette Allah meşgul arılardan bahseder. Allah bize onu anlatır. İnsanoğluna ilham versin, ibret alsın diye arıya kendi evini birçok farklı yerde yapmasını söylüyor. Dağlarda, ağaçlarda ve insanların yaşadığı yerlerde bile arıların evlerinin adını biliyor musunuz? Kovan. Evet, kovan denir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Mümin bal arısına benzer. Temiz olan şeyleri yer, temiz olan şeyler ortaya koyar. Temiz yerlere konar ve konduğu yeri ne kırar ne de incitir. Düştüğünde ise kırılmaz, bozulmaz. Resulullah Efendimiz burada Allah'a inanan ve doğru yolda giden insanların vasıflarını zikrederken aynı zamanda arıda bulunan güzellik ve hikmetleri de işaret etmiştir. Bu muhteşem güzellikleri düşünen insanlar Allahu Teala'nın zayıf bir bal arısını bile nasıl bir muhteşemlikle yarattığını anlar ve ona olan hayranlığı daha da artar. Öyle bir sanat sahibidir ki bir sürü mimar ve mühendis toplansa onun yaptığı işi yapamazlar. İşte böylece onların yaptığı bal vücudumuzdaki hastalıklara şifa olduğu gibi onun bu muhteşem yaratılış efsanesi de kalplerimize şifa olur. Evet sevgili arkadaşlar, bugün görünüşte küçük ancak bütün insanlık için sayısız faydası olan bir canlıyı tanıdık. Rabbimiz ibret nazarıyla bakmamızı ve yaratmış olduğu bu güzellikleri görmemizi nasip eylesin. Bir başka yayında görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.